Bizans önlerinde bir yeniçeri. Kılıç tutar, bayrak tutar eli. Bu kimdir diye sorarsan benim. Ulubatlı Hasan benim. Elim kesilebilir. Ayağım eksilebilir. Ve oklar delebilir. Ateşler eriyip yakabilir beni.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum.
Merhaba, herkesin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Merhaba, ben Hasan Bulut. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili gençlerimizin ve tüm milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum.